Melo yanıma. Yanıma. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Tipi güzel. Tipi güzel. Hadi kalk. Hadi kalk kızım. Kalk gidiyoruz. Aferin kızıma. Aşil hazır. Hazır. Bas. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Süper. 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 Bırak. Bırak. Hazır.
Sinek istilasına uğradık da Melo da sinekleri yakalıyor.
Bas.
Hiç sevmiyoruz sinekleri.
Bacak. Bırak. Hazır. Bas. Köpekte özgüven bunun için işte bak. Bunda nasıl özgüven var? Bak o köpeğin özgüvenini kırdıkları için nasıl şey yapıyor, oyun oynamaktan çekiniyor. Hazır. Bacak. Hazır. Yat. Yat. Bekle. Bas. Bacak. Süper. Bekle. Bırak. Süper. Hazır. Hazır. Bas. Bacak. Süper. Dön.
Bu kıza yuva arıyoruz. Tekrar söylüyorum.
Dön.
İyi bakılacak, kıymetinin bilineceği güzel bir yuva aranıyor.
Dön. Bacak.
dört beş yaş civarı kısır bir dişi.
Bekle. Bekle. Bırak. Dön.
Şu an temel itaat eğitimlerini vermeye başladım.
Süper. Dön. Süper. Dön.
Otur ve yat eğitimi devam ediyor.
Süper.
Sonra bekle, yanıma komutlarıyla devam edeceğiz.
Hazır. Bas.
Tuvalet eğitimi var. Evimde bakıyorum. Herhangi bir sıkıntısı yok. Hayır komutunu biliyor.
Bizdeki gün böyle.
Odunları yedin odunları. Odunları yedin. Gel buraya. Bırak odunu. Ormanı yedin ormanı. Gel buraya konuşalım. Konuşarak hallederiz gel. E, ne oldu? Ormanı yedin. Tamam al senin olsun o. Al senin odunun olsun. Getir onu. Getir. Odun nerede? Getir onu. Sopayı getir. Tamam geri vereceğim getir. Getir. Getirmeyeceğim mi? Yanıma. Çabuk yanıma. Çabuk yanıma. Git al onu.
Hadi bakalım.
Git al.
Biz de yavaş yavaş evimize gidelim.
Git al. Koş.
Hava kararıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.